4 gün öncesinin akşamında. Yarın Arife. Öbür güne bayram. Sonrası 2 gün daha evlerdeyiz. Araba evin önünde. Yaşam yavaşlayacak. Az olacak hareket. Hareket derken bedensel değil, daha çok mekanik hareketler. Araba, otobüs, metro, vapur, uçak, tren duracak. Belki buydu hayat. İlk insandan çok sonrasına kadar. Hayret edilecek bir şey yok bunda. Yaşamış asırlar önce bu şekilde insan. Otur, kendini dinle. Kuşun, rüzgarın, sessizliğin sesini. Kendini, iç sesini dinle. Yüreğinin gittiği yere değil, yüreğinin olduğu yerde. Otur oturduğun yerde.